Ee, Tanzanya'dayım. Asıl maceramız şimdi başlıyor amigos. Yeah! Um, şehre geçmek istiyoruz. Orada ne var ne yok diye. Sadece iki saatimiz var. Onun için biraz acele etmemiz lazım. Çok güzel değil mi? Dar es Salaam'dayız. Ee, ve burada resmi dili, e, buranın resmi dili Swahili. Yani Swahili konuşuluyor. Onun dışında İngilizce de konuşuluyor ve çeşitli çeşitli yerel diller var burada. İşte Dar es Salaam'a hoş geldiniz. Evet amigos, şu anda taks taksideyiz. Şimdi bakalım neler bekliyor bizi. Çok merak ediyorum Tanzanya'yı. Hani böyle bir fırsat olacağını hiç tahmin etmezdim. Hani en azından bu zamanda. Ama çok iyi oldu. Evet, şimdi turumuz başladı. Tam oradan çıktık. Julius Nyerere Uluslararası Havalimanı orası işte.
Evet, biraz inelim dedik çünkü yakından görmek istedim. Oradan metrobüs geçiyor. Yeah, Tanzanya'dayım. Aslında Dar es Salaam'dayız yani. Daha doğrusu. Tabii ki bu saat hani um, trafik var. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. How do you say thank you?
Yeah.
Teşekkür ederim.
Thank you.
Yeah.
Asante.
Asante.
Yeah.
Oo, çok güzel, güzel bir kelime. Asante demek teşekkür ederim.
Yeah. Asante. Thank you.
Habari gani?
Habari gani? How are you?
Ne- Nasılsın?
Yeah.
Çok güzel bir dil. Beğendim. Aslında Swahili biraz bizim kullandığımız yerel dili benziyor. Hani benziyor demiyorum da ama ortak kelimeleri var. Ondan biraz anlayabilirim yani ama çok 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 az. <laughs> Bu hani işte Tanzanya'nın para birimi Tanzanya Shillings ve işte arka taraf böyle. Hani biz on bunun için bunu almak için beş dolar verdik. Bunu verdiler bize. Ha, o zaman beş dolar on bin Tanzanya'nın şili yapıyor.
Hani bu şehir gerçekten yemyeşil. Her yerde yeşillik var yani.
Yeah.
Çok sevdim yani. Dar es Salaam çok güzel bir şehir.
Oh. Oh. This area,
Hı hı.
Gymkhana.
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 Yeah.
Hindistan cevizi ağacı.
Okay. This is free, no?
Baksanıza. Yeah. O kadar mutluyum ki koşmak istiyorum. Ben tek bir şey söylüyorum. Asıl maceramız şimdi başlıyor amigos. Yeah. Amigos, aslında şimdi ben Hindistan cevizi suyu içiyorum. Bu Hindistan cevizi biraz daha bekleseydi hani ağaçta bunlardan da yiyebilirdik aslında. Bunlar kaşık ile böyle çok yumuşak, çok güzel bir şey var. Um, Hindistan cevizi çok tüketiyoruz hani yemekler için. Hatta kanalımda bir video var hani Hindistan cevizi. Deniz de bize yakaladı. Ama yine de olsun. Böyle durumlarda şöyle yaparız. Çıkarıyoruz ve kurumasını bekleyeceğiz. Evet. Ve, ve bu şekilde devam edeceğiz artık. Olsun. Amigos, biz bu taksiyle um, dolaşıyoruz. Gayet uygun bir fiyata. Böyle iki saatimiz, hani Dar es Salaam'da kalacağımız iki saatimiz bu şekilde değerlendirmek istedik. Bu video umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Adios.